Galatasaray'ın mabedi Ali Sami Yen tarihi bir galibiyete tanıklık etti. Okan Buruk için bu zafer sadece bir 3 puan değil, aynı zamanda onun Galatasaray kariyerini özetleyen o ilginç döngünün en son ve en görkemli halkasıydı. Çünkü bu galibiyetten sadece birkaç gün önceki Alanyaspor maçından sonra yapılan yorumlar taban tabana zıttı. Yoğun eleştiri bombardımanının sesleri yerini bir anda taktik deha övgülerine bıraktı. Ve sırada Beşiktaş derbisi vardı. Peki nasıl oluyor da rekorları alt üst eden bir teknik direktör sezonun belli dönemlerinde bu kadar yoğun eleştirilebiliyor? Okan Buruk nasıl her seferinde zor maçları kazanıp en kritik virajları dönebiliyor? Cevap serimizin yeni videosu hazırsanız Kısa Paslar'da başlıyor. Şampiyonluklar, kırılan rekorlar, Avrupa'daki alkış toplayan büyük maç performansları. Okan Buruk heybesinde hem bunları hem de beklentilerin altında kaldığı Avrupa maçı performanslarını taşıyor. Onun hakkındaki eleştirileri incelediğimizde genelde 3 temel argümanı görüyoruz. İlki özellikle ligde kapanan takımlara karşı sergilenen öngörülebilir ve zaman zaman tıkanan oyun planı. Galatasaray'ın rakip savunmayı aşmakta zorlandığı, temponun düştüğü ve sonucunun bireysel yeteneklere kaldığı maçlar B planı yok mu tartışmalarını alevlendiriyor. İkinci olarak oyuncu değişiklikleri ve zamanlamaları sıkça gündem oluyor. Son olaraksa bütçesi Galatasaray'a nazaran düşük Avrupa takımlarıyla karşılaşılan kötü oyunlar geliyor. Avrupa'daki ağır kayıplar bir anda Okan Buruk'u hedef tahtasına oturtuyor. İşte bu noktada Okan Buruk'un o kendine has döngüsü başlıyor. Eleştirilerin en tepeye tırmandığı ve taraftarın sabrının zorlandığı anlarda takvim yaprakları adeta onun için bir kurtuluş reçetesi sunuyor. Büyük bir derbi ya da kritik bir Avrupa maçı. Bu durum aslında Okan Hoca'nın ilk sezonundan itibaren böyle. Ekim 2022'deki kötü oyun ve puan kayıpları Kasım'daki Beşiktaş ve Başakşehir galibiyetleriyle unutulmuştu. Takım Kopenhag'a yenilip Şampiyonlar Ligi'ne veda ettikten sonra Kadıköy beraberliğiyle nefes aldı. Sparta Prag'a elenen takım kupada da Karagümrük'e elendikten sonra Beşiktaş'ı yenerek galibiyet serisi başlattı ve 102 puanla şampiyonluğa ulaştı. Geçtiğimiz sezonsa en zoruydu. Beşiktaş ve Young Boys hezimetleriyle başlayan Galatasaray Kadıköy'de suyun yönünü değiştirmişti. Kasımpaşa ve Rigas beraberliklerinin ardından Beşiktaş ve Tottenham galibiyetleri geldi. AZ Alkmaar karşısındaki hezimetin sonrasındaysa Fenerbahçe beraberliği yangını bir süreliğine söndürmüştü. Ancak Kasımpaşa beraberliği ve Beşiktaş mağlubiyeti yangını yeniden alevlendirince imdadına yine bir derbi yetişti. Galatasaray deplasmanda Fenerbahçe'yi kupanın dışına itti ve bir daha arkasına bakmadı. Peki Okan Buruk tüm bu virajları nasıl dönüyor? Cevabı bir kelimeden ve 3 formülden geçiyor aslında. Kelime Vazgeçmek. Okan Hoca kritik maçlarda genellikle önceki oyun planındaki işlemeyen parçalardan vazgeçiyor. Buna en yakın örnek Liverpool maçında Leroy Sané'nin oynamaması ve Icardi'nin az süre olması olarak gösterilebilir. 22-23 sezonundaki Kadıköy deplasmanına Icardi ve Torreira'dan yoksun çıkıp Berkan ve Barış Alper'le galibiyete ulaşan da yine ana oyun planından vazgeçen kendisiydi. Yine aynı sezonda denkleme Yunus yerine Rashica'yı eklemesi, Mertens'in kanatta oynadığı tek maç olan Kayserispor mağlubiyetinden sonra bu kararından da vazgeçmesi diğer örnekler olarak karşımıza çıkıyor. Geçtiğimiz sezon Kerem'den vazgeçip şimdi adı bile anılmayan Ziyech'in performansı da benzer bir sonucu gösteriyor. 3 formülden ilki ise pragmatizm. Okan Buruk büyük maçlarda belirli bir futbol felsefesinin esiri olmuyor. Onun için tek bir doğru var. O maçı kazanmak. Gerekirse topu rakibe bırakır, gerekirse boğucu bir preste rakibi tarumar eder, gerekirse tempoyu düşürür, gerekirse yükseltir. Yani o maç için ne gerekiyorsa onu yapar. Tüm bunlara ise sıradaki formülüyle karar verir. Rakip analizi. Okan Hoca ve zaman zaman hedef tahtasına konan ekibi rakibin en zayıf halkasını ve en güçlü yönünü tespit edip bu maçlarda planlarını bunun üzerine koyuyor. Liverpool maçından küçük bir örnek vermek gerekirse galibiyet sonrasında Salah'ın oynamayacağını biliyorduk diyen Okan Buruk ana hücum planını da bunun üzerine kurmuştu. Rakibin sağ kanadının zayıflığı maçın hemen başında kaçan pozisyon ve penaltıda Galatasaray'ın işine yaramıştı. Şampiyon teknik adamın üçüncü ve belki de en önemli formülü ise kriz yönetimi. Dışarıdaki tüm baskıyı bir sünger gibi emerek oyuncularına hissettirmiyor. Aksine bu baskıyı bir motivasyon aracına dönüştürerek takımını mental olarak en üst seviyeye çıkarıyor. Zorluk seviyesi yüksek maçlarda da bunu bir silah olarak kullanıyor. Ve en kritik galibiyetlerini de bu ekstra gücüyle alıyor. Okan Buruk'un kritik maçlardaki yüksek performansını bilgisayarınıza taşımak için harika bir haberimiz var. Nvidia GeForce RTX 50 serisi ekran kartınızla bilgisayarınızın performansını ince hesap ayrıcalığıyla en üst seviyeye çıkarabilirsiniz. Bu serinin ekran kartlarından biri olan GeForce RTX 5070 WindForce Overclock oyun deneyimini 3 temel faktörle zirveye taşıyor. Görüntü kalitesi, gecikme ve kare hızı. Yapay zeka destekli bu kartlar en yüksek FPS değerleriyle ultra akıcı ve tepkisel bir oynanış sunar. Nvidia Reflex teknolojisi giriş gecikmesini neredeyse sıfıra indirerek anında tepki almanızı sağlar ve rekabetçi oyunlarda size avantaj kazandırır. Yeni nesil Ray Tracing ile ışıklandırma ve gölgeler sinematik bir gerçekliğe bürünürken DLSS 4 teknolojisi yapay zeka ile hem görüntü kalitesini arttırır hem de performanstan ödün vermeden 8 kata varan FPS artışı sağlar. Bu da oyuncular için nefes kesici görsellik ve ışık hızında tepkisellik sunan nihai bir yükseltmedir. RTX 5070 WindForce Overclock modeliyle Nvidia Studio'nun eşsiz yaratıcılığına da ulaşabilirsiniz. Nvidia Studio özel RTX ekran kartları ve yapay zeka destekli araçlar kullanarak 4K ve 8K video düzenleme, 3D modelleme ve tasarım gibi zorlu görevlerde performanslı önemli ölçüde arttırır. Mimari görselleştirmeden canlı yayıncılığa kadar birçok farklı alanda kullanıcılarına zaman kazandıran ve daha kaliteli sonuçlar elde etmelerini sağlayan çözümler içerir. Bu ve bunun gibi güçlü ve aynı zamanda performanslı bilgisayarları uygun fiyata almak isterseniz aşağıdaki ince hesap linkinden ürünlere ulaşabilirsiniz. Okan Buruk'un eleştirilerin merkezine konması ise aslında bu maçlardaki vaatkar oyunundan geliyor. Ligde veya Avrupa'nın sıradan takımlarına karşı aynı performansın verilmemesi taraftarlarda hayal kırıklığı ve sürekli değişen duygu durumlarına neden oluyor. Taraftarlar sadece lig için bu paraların harcanmaması gerektiğini her fırsatta dile getiriyor. Frankfurt'ta gelen ağır mağlubiyet ve Alanya'da galibiyete rağmen sahadan silinen takım Galatasaraylıların aklına hemen geçmiş sezonlardaki travmaları getiriyor. Sonuç olarak Okan Buruk'un Galatasaray kariyeri bu ilginç paradoks üzerinden okunacak gibi duruyor. Ligde yakaladığı seriler ve güçlü oyunları onun Avrupa performansı kötü olduğunda da gözden çıkarılacak bir isim olmasının şimdilik önüne geçiyor. Bu konu daha uzun süre tartışmaya açık olacak gibi gözüküyor. Ancak kesin olan bir şey var. Ne zaman artık bitti dense Okan Buruk sahneye çıkıp en görkemli harflerle taktik tahtasına yeniden başlıyoruz yazıyor. Ve Beşiktaş beraberliği ilk 7 haftada açılan puan farkı ve Liverpool zaferi nedeniyle kabul edilebilir bir sonuç olarak bu sezonki yerini almış gözüküyor. Peki sizce Okan Buruk en zorlu virajları nasıl dönebiliyor? Yorumlarınızı bekliyoruz. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.